Kayda başladık mı? Bakayım. Ses 1 2 3 4. Galiba kayda başladık. Girişi sen mi yapacağım, ben mi yapacağım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda beraber yeğenimle beraber korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bugün yeğenime korku oyunu oynamayı öğreteceğim. Siz de bunu izleyeceksiniz ve yorumlayacaksınız. Bu video hem yeğenimin kanalında hem benim kanalımda yayınlanacak. Bu arada yeğenimin kanalına gitmek istiyorsanız açıklama kısmında link bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. İlk kanalı ilk videosu olacak. Dayısı oluyorum bu arada. O yüzden hiç uzatmadan direkt yeğenime devrediyorum. Yeğenime oynamayı öğreteceğim.
Evet, daha hiçbir şey bilmiyorum.
Oyun başlıyor. W'ye bas şimdi. Onu ben öğretmeyeceğim. Lan bas, yürü yürü. Yürü.
He, bunlarla mı yürüyorum?
Aynen. Katillerden kaçmaya çalışacaksın.
He, yürümüyor.
W diyorum. E'ye basıyorsun.
He lan doğru. Ben bilgisayarla ilgili bir bok bilmiyorum.
Tamam, shift'e basma.
Tamam. Evet. Koşma yok mu bunda?
Koşma var, shift.
Bu mu lan?
Shift altındaki shift.
He. Tamam, ne yapacağım? Nereye gidiyorum?
Şimdi bak o renkli olan kırmızı yer var mı? Bak sağda sağda.
Tamam.
Evet, git oraya. Heh, şimdi gel şu jeneratörün oraya gel.
Tamam.
Alet çantası onarım de. Sağ tıkladım. Hayır hayır, o space basacaksın.
Allah. Ne yapacağım?
Sağ tıkla.
Tamam.
Kaç kaç kaç, katil geliyor. Ver bana, ver bana.
Nereye? Katil kim? Ne katili lan? Oyunu bir söyleseydin bana ne olduğunu.
Katil oyunu işte.
Evet. Ne, Granny gibi bir şey mi? Ne bu?
Yok bekle, izlersin şimdi anlarsın.
Tamam.
Kimse yok, tamam mı? Gel. Geliyorsun. Yapacağın şey.
Geliyorum.
Bak sağ tıkladın.
Tamam. Bu bittiği zaman.
Space gelecek şimdi bak. Hop space'e direkt space'e basacağım. O çizgide.
Space ne lan?
Space bu.
Bu mu?
Allah. Şimdi space bu, ortadaki tuş.
He.
Bak gördün mü? Artı 300 kazandık. Bunu direkt buraya bitirmeye çalışıyorsun. Bu jeneratörü yapmaya çalışıyorsun. Space'e basmazsan patlar ve katile ses gider. Uyarı gider. Katil de gelmeye çalışır, bize nana yapar yani.
Sen de yeni kanalın için yeni kanal için yorum yapsan.
Allah. Allah yeni kanal için heyecanlıyım biraz. Heyecanlı yani uykum var şu an, heyecanlı olmadığıma bakmayın, heyecanlıyım aslında. Yani yeni bir video nasıl çekeceğim diye düşünüyordum. Neyle başlayacağım diye dayım sağ olsun başladık bir şekilde. Ama yani gece 3, 2:30, 3 gibi çekmeyeceğimi anladım.
Ya bu saatlerde zaten zor. Benim enerjim full olduğu için çekebilirim yani. Benlik bir problem yok. Ben 24 saat yayın açmış bir adamım.
Ben yorgunum. Sabahtan beri.
Bir de işin zoru da bu videonun montajını ben yapacağım.
Evet, kendi yapıyor.
Her şey benim elimde.
Onlar
Açıyorsun tamam mı işte bak.
açtım. Tamam.
Burada bir tane jeneratör var.
Bu nasıl korku oyunu lan? Katil bizi yakalayabiliyor mu?
Evet.
Koşarsam.
Koşarsan işte kovalıyoruz, kovalamaya başlıyor.
<laughs> Ananı sikeyim.
Hayır.
<laughs> Orospu çocuğu.
Bu bizim takım arkadaşımız işte.
Lan tek oynamıyoruz mu biz?
Hayır.
Oyunla ilgili bir bok bilmiyorum yani. Oyunun konusunu da bilmiyorum yani.
Bak bak, katil aldı.
Katil var. Katil var, tamam mı? Katili ne yapacağız onu da bilmiyorum ama kaçacağız sanırım bu evden. Değil mi?
Evet.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sen öyle bil.
Öyle biliyorum.
Bak, burası tuvalet, tanıştırayım.
Atla bakayım. Öldü adam. Ver ya. Tam ver bana.
Oyna bak. Bak bak, solda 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 kapı.
Ne lan? Ne bu?
Kapıdan gir, sola dön. Sol.
Heh tamam. Gidiyorum.
Hayır la, arkanda kalıyor, arkanda.
Önde işte.
Arkanda.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hış! Hış da bırakıldı bu kedisi!
Ne bu?
Bak sağda, direkt sağda. He o. Ben senin kör göz.
Bu mu?
Senin kafanı sikeyim.
He.
He tamam. Tamam.
Space'e bas. Bas bas ya.
Dur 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 dur.
Yeter lan yeter! Yeter!
Sus.
Katil geliyor. Katil geliyor.
Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Buraya nasıl saklanıyorsun oğlum?
Şşş. Sus.
Katil. Katil.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Yok lan gelmez. Katili görmek istiyorum aslında, nasıl bir şey.
Bence görmek istemez.
Niye ne ki? Bekle ben basacağım. Ben basacağım.
Bas.
Ben basacağım. Hani?
Bas. Tamam.
Bastım.
Bas.
Bastım.
Tamam.
Siktimin katili gelmez inşallah.
Bas.
Geliyor mu lan? Anan. Ben bu takım arkadaşlarımdan nefret ediyorum birazcık.
Bas.
Ananı sikim, yanlışlıkla yaptım.
Bok yedik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bunları yapınca ışıklar mı açılacak?
Bunlar yapınca kaçış yap. Kaçış planını hazırlıyoruz şu an. Bütün jeneratörleri yakmaya çalışıyoruz.
E tamam, kolay o zaman işimiz.
İşimiz kolay mı?
Tabii bu
Katil salak olmazsa kolay olur tabi.
salaktır o ya katil.
Çok komik. <laughs> Bok bok <laughs> boklu. Amına. Anam pipi diyordu, bu gol gitti amına koyayım. Allah. 20.
Ben
Gecenin üçünde çektiğimiz şeye bak ya.
yani 50 kere patlattık daha gelmedi. Ananı. Korkmuyorum, hayır.
Katil burada.
Biliyorum. Tamam ver bana. Bak ver bana.
Dur bir dur.
Ben gideceğim şimdi, hepsini yapacağım tek tek. Şimdi katil beni göremeyecek bile. Evet.
Katilin sesini duyuyor mu?
Hayır.
Katil.
Ananı sikim, o katil mi?
Gördün mü? Yapma yapma, oynama şu. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Arkanda, arkana bakma. Koş. Koş.
<laughs> Arkama bakmayın mı?
Saklan saklan, şuraya saklan, şuraya.
Nasıl saklanacağım?
Ben ver bana.
Eğilme nereden alıyor? Eğilme nereden alıyor? He? Eğilme hangi tuş?
CTRL CTRL şu.
Tamam. Ha, kapı varmış lan burada. Ben görmedim, katil nasıl görsün? Ver bakayım, bu bir canavara benziyordu da katil yani.
Dur.
Yani ben insan olarak tanımlıyordum katili. Ne yapıyorsun lan? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Katil burada.
Wow. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Lan siz nasıl bir manyaksınız? Katilin üstüne gidiyorsunuz.
Katil. Ablacım sen bizi korkutman gerekiyor.
Sen ananı sikeyim.
Al sana korkutma. Oo, bu kim yani? Ablam mı bu? Ne sikeriyor bu katil? <laughs> Önünde adamlar.
Katil şu an oyunu salıyor bize.
He, o da mı bir insan?
Hayır, oyunu salıyor bize sadece.
Nasıl yani? O da bir oyuncu mu? Oyuncu mu? He, ben oyunun şey yaptığını sanıyorum onu. Ver bakayım.
Dur dur dur.
Ne yapıyorsun lan? Manyak herif. Katil bizi göremiyor değil mi? Lan kendi eğiliyor.
Lan dursana.
Kendi eğiliyor kendi. Sen sakat. Neyse.
Neyse biz kaçalım.
Ver bana bir.
Dur.
Katil zaten salmış, bana ver. Bunlar ne yapıyor? Bunlar da geberik. Katil dalga geçiyor bunlarla. Biz nasıl katil olabiliyoruz?
Biz katil olamıyoruz. Olabiliyoruz da.
Evet, olamıyoruz ama olabiliyoruz. Anladım. Çıkışı aç.
Şu an çıkışı açıyoruz. Kaçışa hazırlanıyoruz.
Birinci yeri açıyor sanırım. Bir tane yanıyor. İki tane yanıyor. Kaç tane yanacak? Üç tane yanacak. Katil. Ya abi easy. Ya çok kolay ya.
Açalım mı?
Bir zahmet. Geliyor geliyor manyak herif. Sakatız zaten.
Yani chat ya bu oyun böyle oynanır yani. Korku oyunu oynayacağız diye geldik.
Evet.
Gülerek oynadık geçtik.
Bu nasıl korku oyunu? Ben kendi takım arkadaşımdan korktum. Katilden korkmadım ya.
Arkadaşlar gecenin 3'ü olduğu için kısa bir video yapmak istedim. İkinci partını falan istiyorsanız gerçekten ikinci bölümünü daha korkulu bir oyunlar, yani önerebileceğiniz oyunlarda da oynayabilirim. Ya da Outlast gibi oyunlar da indirebiliriz.
Outlast güzel oyun ya. O gerçekten yani bir korkunçluğu var yani bunun gibi değil. Yani kendi canavarlar, anladın mı? Kimse oynamıyor, kimse salmıyor.
Ya öyle zaten de. Arkadaşlar siz bize önerdiğiniz oyunları da oynayabiliriz. Bizden istediğiniz video oyunu falan, hikayeli oyunlar falan fistan varsa söylemeniz yeterli. Biz de onu çekeriz zaten. Hem Ege'nin kanalına hem benim kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen sizden tek ricam Ege'ye gidip benim kanalımın linkinin altında bir link bırakmışım Ege'nin kanalına. Zaten bu videonun aynısını Ege'nin kanalında da göreceksiniz. Oradan da bir videoyu beğenip like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hem Ege'nin ilk videosu hem benim birkaç videomdan sonraki video. <laughs> Herkes sağlıcakla kalsın, dikkat etsin.
Görüşürüz.
Hepinizi öpüyorum. Bu arada benim ismim Baran. Yani.
<laughs> Yes. Bye bye.